Hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Geçmiş bayramınız da bu arada mübarek olsun inşallah. E, ne yapacağım? Saat şu anda yedi, e, yok sekize geliyor. yediye gelmiyor. yedi, yediye gelirken kalktım zaten. Şöyle şey yapayım dedim. Çocuklara lokma yapayım dedim. Şu kadar un aldım aşağıdan. Mayamı kabarttım. Baksana şişti doldu. Tuzum burada. Tuzumu ekledim zaten. Burada da ılık suyum var. Çok sıcak olursa şeyi kesiyor. E, mayayı kesiyor, kabartmıyor. Kaşığım da burada elimi hamurunu sıyırmaya. Bunu şimdi yoğuracağım. Güzel bir hamur yapacağım. Alt katta açacağım. Dışarıda odun ateşinde pişireceğim. İnşallah beğenirsin. Odun ateşinde böyle daha çok balon gibi oluyor. Bunu şimdi yoğurayım. Ondan sonra aşağı ineyim, açalım. Ondan sonra da pişirelim. Ateş yakacağım daha. Dün burada dedim ya, bayağı bir şey yaptım. Ee, eski şeyleri yaktım. Burada çer çöp vardı, bir dünya bir şey. Bunların da baksana bayağı bir külü çıktı. Bu külün üstünde ateş yanmaz. Bunları şimdi alacağım. Şu poşeti hazırladım. Bu poşeti alıp kenara koyacağım. Ondan sonra buraya ateş yakacağım. Bakalım. Ama baksana. Dediğim gibi bayağı şey var. Bak. Bu külün üstünde ateş yanar mı? Sağ olasın. Günaydın. Şey, babamın kuzeni Habibe vardı ya, onun abisi. O da bahçeden eve geçiyor da babam da çoktan inmiş bahçeye zaten. Şunları bir toplayayım buradan. Hamuru da aşağı indirdim bak. Hamurum güzel oldu. Birazdan kabarır. Tam şöyle güneş aldım ki şey yapsın diye, kabarsın diye. Şeyle temizledim. Ateşin altını. Aa bak. Şöyle başın altına bir tane yastık koydum. Bu böyle yastık havada tutuyor ya, altından böyle tutuşsun diye. Çünkü hepsi düz olursa nereden böyle ateş lapta tutuşacak değil mi? Şöyle şuralara da ne koydum biliyor musun? Bak bunlar babamın, bak çay kabını da oraya atmışlar. Bayramda çay içti ya millet. Bunlar da bak ne biliyor musun? Babamın hani şöyle çalı şeysi var ya, çalı ne kız? Fasulye çalısı. Onların şeysi bak böyle dibinden çıkan şeyler, yülerken dibinden çıkan bu tahta parçaları bak. Bunları da yonga niyetine kullanıyoruz. Yonga dedim de yani çıra deyiver. Bak çabucak yakıveriyor o zaman bunları. Şunları da altına doldurdum. Birazdan ateş yakacağım ama etçük hamurumun kabarması lazım. Güneş ışığına çabucak kendine geliveriyor. Altını temizledim zaten, ha gördün. Ha bak mis gibi, şimdi birazdan burada ateşimi yakacağım. Şurada zaten yağ şeyim burada, yağ tencere. Burada kızartıvereceğim onu. Hamurlarımı açtım ama sadece bir tanesini açtım bak. Bu kadar gayet yumuşak bir tane şey yaptım hamur. Böyle açtım masanın üstünde. Şöyle bıçakla kesmedim masaya zarar vermesin diye. Şöyle bir tane şey var, kesecek var. Adı neyse başka bilmiyorum yani. Ben kesecek diye veriyorum. Sen anlayıverirsin.
Böyle güzel oklavayla açtım. Şimdi şöyle tepsiye alacağım. Diğer geri kalan hamurları da böyle hepsini açacağım. Ben dışarıda ateşten uğraşırken bu biraz daha kabaracak. O zaman daha güzel oluyor. Yani böyle kabartıyorsun ya şey, e, hamuru şeyin içine, leğenin içine. Ondan sonra böyle bir de tepsinin üstüne kabartıyorsan daha da böyle fosfos oluyor. Onu da yengem söylediydi. Ben önceden böyle açıyordum, hemen atıveriyordum ocağa. Ama öyle olmuyormuş. Bunu mesela biraz daha böyle kabartınca kendi haline böyle tepsi mayası yapıyorsun ya poğaçayı. Aynı öyle düşün. Bunu biraz daha böyle kabartınca daha iyi kızarıyor dedi. Ben de öyle yapacağım şimdi. Bir kere denedim, hakikaten güzel olduydu. Şimdi bunları tek tek şöyle tepsiye dizeceğim. Ötekine şey yapacağım. Ötekiler iki tane çıkar herhalde bundan. Bir tane tam, bir tane yarım da çıkabilir. Bunları biraz daha böyle bekleteceğim şimdi tepsi dediğim gibi fos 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 kabartacağız ondan sonra. Hamurumdan bu kadar lokmam çıktı. Şimdi <laughs> bir tane ablam var, diyecek ki o lokma değil pişi diyecek. Lokmaya başka bir şey diyorsunuz ya siz, hani böyle lokma tatlısına lokma diyoruz böyle sıkmaya. Biz buna da lokma diyoruz. Yani Kastamonu'da bizim buralarda hep buna lokma kızarttık mı, lokma yaptık mı, lokma mayaladık mı öyle derler. Şimdi artık ateşimizi yakacağım. İnşallah o da beni rezil etmez de dur bakayım. Ama yongalarına falan tutuşturacağımı düşünüyorum. Yani öyle temenni ediyorum. Bakalım. <laughs> Ama bak hamurlarım güzel olmuş değil mi? Bunlar şimdi biraz daha burada ben ateşle uğraşırken kabartı dursun. Şurada kutunun içinde yumurta kartonu buldum bak. Az bir şey onu koydum. Şimdi şuradan biraz şey alalım. Şu yongalardan alalım. Dedim ya sen yongayla yakacağım diye. Altına da koydum. Şimdi üstüne de biraz yonga koydum mu bu zaten hemen alışıverir. Alışıverir dememiz de burada yanma anlamında yani. Kız sönme. Heh. Duman çıktı müddetçe hiç korkma, yanar. Heh. Üstüne de odunları şöyle atıvereceğim birazdan. Ay ne güzel değil mi? Kız odun kokusu, ateş kokusu hakikaten çok güzel be. Görüyor musun? Duman çıktığı müddetçe bu yanar gayrı. Yansın iyice alevlensin de üstüne de şu odunu atıvereceğim. Ondan sonra yağımı koyacağım zaten. İçeride hamurlarım da kabarıyor dedim ya sana. Ben de şurada bir oturayım bekleyin şunu bir tutuşsun. Ateşim tamam. Yağı da üstüne koydum. Biraz daha yağ ekledim. Çünkü ne kadar çok yağ şey olursa, fazla olursa o kadar şey olur, güzel olur. Biraz da bak yağına tuz atıyorum. Siz yapar mısınız bunu bilmiyorum. Yağına tuz atınca bu daha bir tatlı oluyor. Ama tenceremizin kenarları biraz şöyle şey yapmış. Fazla böyle kızartmadan. Bir de ateşin üstünde oluyor ya, oraları da şey yapacağım. Bunu da yapayım da şimdi vaktim yok çünkü bayağı bir zaman geçti. Bak bu tencerenin kenarlarını da çiftliği vereceğim. Şöyle terliği vereceğim. Daha temiz olur. Bak biraz daha kızsın bu şimdi. Ondan sonra tek tek lokmalarımı da buraya çıkardım. Lokma diyorum ben artık. Sen öyle alışıvereceğim. Bizim dilimizde bu lokma. İlk yaptığımı böyle çıkardım. Ondan sonra güzel güzel fışır fışır <laughs> inşallah çıtır çıtır burada kızartacağım bunları. Hamurlarımı da attım. Bak ne güzel kabarıyorlar, görüyor musun? Bir de mis gibi kokuyor. Bak bunun çoğu kişi biliyor ama bilmeyenler için söylüyorum. Bak bunun yağına şey at. Az bir şey tuz at. O kadar güzel olur ki böyle. Çıtır çıtır daha böyle bir tadı farklı oluyor yani. Daha bir tatlı oluyor. Tuz atınca nasıl tatlı oluyor diye sorma. Esasdan tatlı oluyor yani. Baksana şuna bak. Ekmek gibi oldu kız.
Oh, ateşim de göğe çıkıyor. Şuna bak. Şimdi şunları birazdan ileri iteceğim. Bunları alayım da. Kızarın kızlarım kızarın. Ha. Oh oh. Şunlar ne diye sorarsan biber kızartmışlar da bunda. Biber şeyleri, çekirdekleri, ona yanlış anlama yani. Sonra dağınasın. <laughs> Olmaz. Vardır ya bizim buralarda dağınallah diye. Oh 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 mis gibi oldu. Son halini gösterivereceğim. Ay baksana ne güzel oldular. Kıpkırmızı nar gibi. Oy baksana. Biraz gölgeye kaçıyor burası ama artık idare et. Benim işime de geliyor. Çok beynimi deliyor kız güneş. Hah. İşte bunları alacağım, ötekilerini atıvereceğim. Bak şimdi bak, beraber atalım hadi. Görüyor musun? Kız tripodu şimdi ben buraya ayarlayamıyorum biliyor musun? O yüzden böyle çekiyorum. Ta hala paketinde duruyor inan ki. Oh. Elini yakma diyorsundur belki de şimdi oran doğru. Yanmaz, merak etme. Tepsiyi de şurada güneşi şey yapmadım. Yapışıverir dedim güneş üstünden ısıtınca. Oh bak görüyor musun? Vallahi mis gibi oluyor kız. Şu, burası niye boş kaldı? Ha çıktı yukarı kız. Baksana şuraya. Ey maşallah sübhanallah. Rabbim bereketini artır ya Rabbim. Ekmek gibi oldular ya kız. Gerçi zaten bu da ekmek de. Hmm. Şunun inadına bak, şunu bak. Nasıl göbek çıkardı yukarı doğru bak. Ben döndürüyorum. Bak. Gördüm kız. Görebiliyor musun? Bak. Allah seni. Şöyle dur bakayım. Kızarmayacak kız altı. Neredeyse bitti gibi bir şey. Bak bu kadar oldu. Kocalerini doldurdum. Burada da üç tanecik kaldı. Bunları da atayım. Tepsiye yapışma. Bunları da atalım. Üç tane de pişirdikten sonra burayı toplayacağım. Giriş katta açtım ya ben bunu. Burayı toplayacağım. Ondan sonra yukarı çıkacağım. Şey falan yok. Şunlara bak bak bak. Kız sana kalan dona kal derler ama siz ne güzel oluyor bu böyle hoşur hoşur. Bak oh. Yüzsenize biraz şöyle. Yüz bakalım. Ateşin de artık zayıfladığı zamana denk geliyor biliyor musun? Gene de kabarıyor bak. Oh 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 oh. Sen de dön. Bir tarafın kabarınca öte tarafını aşağı indirmiyorsun. Hah. Dönmüyor kız. Hah, bunları da pişireceğim. Ateşi geri çekeceğim. Odun da boşuna yanmasın diye. Ondan sonra dediğim gibi içeri toplayacağım. Ondan sonra da çay demleyeceğim. Uşakları falan kaldırırım. Belki de ufak olan kalktı. Oo, baksana şunlara kız.
Tamam. Tenceremi kenara aldım. Ağzını da kapattım. Ateşte şöyle geri çektim. Aha bak çakmağımı da alayım şurada. Ay şöyle merdivene koyayım da orada göstereyim sana, dur. Oh, bak bu kadar oldu. Aha. Güzel olmuş ama değil mi? Şimdi tepsileri alacağım içeri. Bunları şey yapacağım. Tepsileri alayım da onları yıkayacağım. Bu giriş katını toparlayacağım. Ondan sonra gidiyoruz. Çay demleyeceğiz. Kahvaltıda bugün odun ateşinde, ateşinde bir şey var. Şunları da yıkayayım da toparlayayım buraları, ondan sonra çıkalım inşallah. İş ayağıma sopayı vurdum. Bak şuna takıldım. İş. Heh. Mutfağın halini de göstereyim sana. Heh. Bir dakikaya geçmem lazım. Yine şarj bitti ötekisinin. Heh. Ha bak şimdi şurayı temizleyeceğim. Burayı toplayacağım, tamam. Tamam, her yeri düzelttim. Şimdi artık gidelim yukarı. Ay vallahi yoruldum kız. Baksana nasıl güneş vuruyor buraya. Şuraya bak. Ta hala tütüyor. Tütme gayrı sön. Hah. Şu kapıyı da itivereceğim. Bak şarjı biten bu var ya bu. Bu beni deli edecek bu. Hadi gidelim. Bak şöyle mandal takıyoruz. Bak bu normalde mandal takınca böyle kilitleniyor ya. Böyle açabilelim diye şuraya mandal takıyoruz. Hadi gidelim bak. Bak benim paşam da uyanmış, kahvaltı bekliyormuş annesinden kuzum. Lokma istemişsin. Lokmalar nasıl olmuş söyle bakayım. Normalde nasıl oluyordu, nasıl olmuşlar? Kocaman olmuşlar değil mi? Anne yesin seni. Şunları yıkadım tepsileri de. Dur bir tane. Şu masanın üstüne ununu alacağım. Fazla ununu aldım. Gene onu çuvala koydum. Çuvalda duruyor unla. Şu masanın üstünde şimdi temizleyelim de. Aslan yattığı yerden belli oldu değil mi? Hmm. Burayı da temizleyeyim. Ondan sonra yukarı gidiyoruz. Çay demleyeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Büyük olan biraz daha belki geç kalkabilir ama kaldırıcı sıcak sıcak yesin.
Anne, o uyandı, telefona bakıyor.
He anneciğim. Aa, o da çoktan uyanmış bak. Hadi neyse. Çayım demlendi. Kahvaltıyı da hazırladım. Şimdi şöyle bak göstereyim sana. Nasıl ama? Şimdi babamı çağıracağım. Acaba nerede ki? Baba! Gel. Kahvaltıyı hazırladım. Babamı da çağırdım. Onun da işi bitti. Bak. Aslında burada yapmayı istiyorum da burayı hem temizleyemedim hem bak. Duyuyor musun sesi? Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bak harmana in- inekle gelmiş gene bak. Hayvanla gelmiş harmana.
Kahvaltımızı da yapalım. Şöyle. Ondan sonra artık ya veda ederiz ya işimize bakarız. O kadar lokma yiyince evde oturmak olmaz. Kayadibine gidiyoruz. Kayadibine ne işin var bu sıcakta? Hani oğlan değil ki benim, büyük oğlanla gidiyor. Anne diyor güneşe beyin tasımı deldi diyor. Ben dedim ki fazla güneş çıkmadan gidelim dedim. Dayımdan bir emanet almam lazım.
Allah'tan çıkmadı gene.
Ha, <laughs> aynen. Baksana kaynıyor kız.
Allah'tan.
Ama olsun, hem yediğimizi eritelim dedik. Daha doğrusu ben dedim, oğlan bana uydu, uyumak zorunda kaldı çünkü yalnız gidemem. Öyle dayımdan emaneti alalım.
Aman ayımayı çıkarttı sonra.
Ayı çıkar tabii, niye çıkmasın?
Ay kafayı mı yedi?
<laughs> Doğru, ayı kafayı yemiş olabilir çıkarsa. Neyse bak ta şu karşı köye gidiyoruz. <coughs> Göremedik ama. <coughs> Ay, şu kayanın dibine iniyoruz.
Hesaplarım şaşmazsa da iki saat falan aldı.
<laughs> Hesapları şaşmazsa diye iki saate kadar oradayız diye. Hadi gidelim bakalım. Ama var ya çok sıcak, şuna bak. Kaynıyor kız. Buradan doğru geliyoruz. Yemin olsun bir terledik, bir sıcak. Bak tam şu karşı köye gideceğiz. Tam şuraya. Dur doğru mu yapıyorum onu bilmiyorum. Çok ha. Bak tam buraya gideceğiz. Kanyon orada ama şurada ileride bir musluk var. O musluğa şey yapacağım. Kafamı sokacağım. Daha doğrusu musluğun altına. Oğluna dedim, oğlum dedim. Şurada dedim şey var. Şurada da bir tane çeşme var ama orada su yok. Şu ileridekinde var. Su mu içeriz dedim, başımıza başımıza. Su tutarız dedim. Kız çatlayacağız, şuna bak. Ne acelem vardı anne diye şimdi. Emanet var ya orada. İşte anlayıver sen. Market arabası da gelmiyor ya. Yani bugün gelmezse yandık. Emanet almaya gidiyorum. Dayıma ayırmıştı bir tane.
Yok benim karım onu anlıyorum.
O yüzden. Benim kârım ne onu anlamadım diye. Ana yoldaş olun işte. Ama bir şey söyleyeyim. Hakikaten çok sıcak. Şuraya bak, kaynıyor. Nihayet. Suyu bulduk. Bak. Güzel akıyor, görüyor musun? Ay ta şu evlerin aralarından geçeceğiz. Şuraya kadar gideceğiz. Kafama bir su tutayım şurada. Bir su içelim. Baksana uşağın haline kız. Şapka da almadık. Üç tane şapka var evde. Oh baksana hoşur hoşur. Dur bakayım. Oh. Oh. Yılan mılan geldim ki suya. Baksana. Bak. Oh. Allah sana bir şey diyeyim. Bu hayratları ne kadar mühim olduğunu bir kere anlamış oldum. Allah'ım yattığınız yer nur olsun. Namazın anahtarıdır diye bak. Ay Allah'ım yattığınız yer nur olsun. Hadi gidelim. Ay, evleri de göster benim sana ne kadar kaynasam da güneşten. Bak tahta tahta evlerimiz. Ay, ay üzüme bak. Ne güzel. Şöyle göstereceğim sana.
Şu teyzemlerin evi Tayyip mi? Bak şimdi taşı karşıdan doğru geldik. Bu sıcakta böyle yürüdük. Bu yoldan geldik. Bak dayımla da yengem sağ olsunlar beni bekliyorlar. Yani bizi bekliyorlar. Sana giderken öbür yolları da çekivereceğim. Evleri çekivereceğim. Çok sıcakta çekemedim. Bir de telefonumun hafızası doldu. Bu da yedi beni. Bak geliyorlar sağ olsunlar. Dayı beni mi keseceksin? Elinde orayla geliyorsun ya. Elinde orayla geliyorsun ya. <laughs> İyi hadi gidelim. Aşağıdan doğru geldik. Uf, ay koluma bir şey yapışmış. Bak şöyle şuraya doğru gideceğiz şimdi. Aha. Şu rampayı çıktık ya. Artık gerisi kolay. Buradan aşağı şuradan bir salacağız. Rampa aşağı. Bak eski evleri de gör. Bak şurası da oturma yeri yapmışlar. Bak ne güzel üstü çatılı. Burada bir ev var. Şurada tahta bir ev var. Göl yanı burası. Göl yanına doğru gidiyoruz. Ya tavuklar vardı, onları gösterecektim sana. Bu uçakta tavuk dışarı durar mı? Yok bak gitmişler. Bak burada da var bir eski ev. İçinde hala eşyası duruyor. Neyse yolumuz daha uzun. Bak şimdi geldik eve, şükürler olsun erimeden. Bak yengem biraz bana kantonu verdiydi ya. Biraz da ben topladım yoldan gelirken. Ben bunun sadece yaşıyla oluyor zannediyordum yağını. Geçen gün de bak onu göstereceğim sana, dur. Mutfak dağınık da şöyle oraları görmediği şey yapıyor. İnan ki toplamadan gittim. Bak şöyle onun yani yengemin e, annesi yapıyor böyle kantaron yağını. Benim uşaklar çaya gittilerdi de. Orada sırtları yandıydı. Bundan sürdüm hemen iyi geldi. Zaten kantaron yağını biliyorsun yani her şey iyi gelir. Bak bunu bu şekilde yapmışlar ama tabii tam nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ben bunu sadece yaşıyla yapılıyor zannediyordum ama yengem dedi ki şimdi o dedim ya sana. Böyle şeyleri biliyor. Çok ot, ay acayip ot şey biliyor böyle. Bunları dedi kurut dedi çiçeklerini dedi kurutulmuşunu da dedi sıvı zeytinyağını, zaten sıvı zeytinyağının katısı mı oluyor Allah'ım. Zeytinyağının içine koy dedi. Bu dedi bir dedi özleşip dedi kantaron yağı oluyor dedi. Şimdi ben bunların hepsini birazdan çiçeklerini ayıracağım. Bak ama yol boyu bizim bir sürü var. Bak gördün mü? Çok da güzel yani renkleri menkleri de olmuş. Güneşin altında iyice de olmuş. Şu tomurcuklarını falan hep toplayacağım. Ayıracağım yani şu dalından. Tepsinin içine yayacağım. Zaten burada, burada kurumazsa hiçbir yerde kurumaz. Gördün güneşi. Orada kurutacağım bunları. Gittiğim zaman da zeytinyağının içine koyup kantaron yağı yapacağım. Yani inşallah öyle bir şey tahmin ediyorum. Şöyle sana bugün hiç kendimi göstermedim. Çünkü halim harap. <laughs> İdare edeceğim. Bugünlük böyle olsun. Kendimi göstermeden şöyle manzaranın eşliğinde sana şöyle bir veda edeyim. Çünkü bak saat şu an kaç biliyor musun? ikiye. Yani ikiye kadar bak nelere sığdırdım. Artık akşama da sürersek şöyle bir yarım saat kırk beş dakika falan herhalde video sürer. Gerek yok. O yüzden bak şöyle sana manzaramın eşliğinde bir veda edeyim. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. İnşallah yarın yine görüşürüz. Ben yine buralarda olmaya çalışacağım. Sen de gelirsen memnun olurum. Beğenilerini, yorumlarını eksik etme oldum. Bak yorumu böyle beğenip de geçiverme. Bir kalp malp bir şey atıver oraya da ben de beni kimler izleye, nerelerden izleye belki onu da yazarsın. Nerelerden izleye bir bakayım yine geldi.
Baykuş ötesi derlerdi önceden, yine geldi. Neyse canım, hadi kendine dikkat et. Benden bugünlük bu kadar. Şöyle manzaramla sana veda edeyim. Hadi bakalım, inşallah yarın yine görüşürüz.